İkinci Abdülhamid Han Hazretlerine yapılan bugün reisimiz için yapılmakta kader perspektifinden bakılırsa görüşünüz nelerdir? Allah razı olsun. Adem Aleyhisselam'ın oğullarından başlamış, kıyametin son anına kadar imanla küfür, ziya ile zulmet, hararetle burudet, kırmızı ile yeşil birbiriyle kavga edecekler yani. Hiç çare yok. Allah öyle yaratmış. Bu dünyayı Allah öyle yaratmış. Şimdi Abdülhamid Han Hazretlerine yapılan e, hakaretler, şunlar bunlar e, aynen e, başkan şey yapılıyor. Başkan Erdoğan'a yapılıyor. Doğrudur. Bundan sonra da aynen durmayacak yani. Erdoğan olmasa da başkasına olacak. Oraya kim gelirse. Adet bu. Adetullah. İlla düşman olacak yani. İlla. Fakat bir fark var. Bir fark var. Sultan Abdülhamid Han Hazretlerinin zamanında okumuşların hemen hemen tamamını bu Avrupa cezbesine almıştı. Abdülhamid'e muhalif hale getirmişti. Hemen hemen tamamını. Şimdi Allah'a çok şükür öyle değil durum. Öyle değil. Hatta e, hakkı bilen, hakkı tatbik eden, okumuş, yazmış ulema takımı öbürlerinden çok fazla. Fark bu. O zaman yoktu bu. O zaman okumuşsa bir adam illa gavur olmalıydı yani. İlla gavur olmalı. Bizim hayatımızda bunu çok gördük yani. Bizim hayatımız bile buna yetişti. Yani bir de şey, bir daire müdürü gavur bir bak kapıcısından gizli namaz kılıyordu. Ya kapıcısı görmesin diye arkadan kapıyı kilitliyor, namazını öyle kılıyordu. Bizim hayatımıza, hayatımıza yetiştiğimiz şey bu. Yani o zaman da Sultan Abdülhamid Han zamanında e, okumuş, yazmış tabakasının adeti olmak lazım gelir ki Abdülhamid'e düşman ola. Muktezası bu. Fransız'a taraftar ola. Hani adam gelmiş yani o kadar acip ki gelmiş işte tablacıdan patlıcan alacak, Frans, Fars, Fransızca konuşuyor. Şey demiş ya kardeş <laughs> beyim demiş sen Türkiye benziyorsun demiş. Şunun adını söyle de ben sana ne vereceğim <laughs> demiş. Ya adını söyle de ben sana ne vereceğim bileyim demiş yani. O kadar züppelik yani. Züppe, tam bir züppe. Bunu şey bir filozof Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın şiirleri çok güzel anlatıyor. Çok güzel anlatıyor. O şiiri bul. Şeyi e, barigahına, Abdülhamid'in barigahına o şiiri bul.
Efendim okuyayım mı?
Oku.
Neredesin şevketli Sultan Abdülhamid Han? Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan, şu nankör milletin bak günahına. Tahrike yeltenen tac ve tahtını, denedi bu millet kara bahtını. Sınadı sillenin nermü sahtını, rahmet et sultanım suzi ahına. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan, asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik, ihtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik, çalıştık fitnenin intibahına. Divane sen değil meğer bizmişiz, bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil edepsizmişiz, tükürdük atalar kıblegahına. Sonra cinsi bozuk, ahlakı fena, bir sürü türedi girdi meydana. Nereden çıktı bunca veled-i zina, yuh olsun bunların ham ervahına. Bunlar halkı didik didik ettiler, katliama kadar sürüp gittiler. Saçak öpmeyenler secde ettiler, bir asi zabitin pis külah, külahına. Bugün varsa yoksa Mustafa Kemal, şöhretine herkes Fuzuli dellal. Alemi manada bak da ibret al, uğursuz taliin şu gümrahına. Haddi yok alçakça derde girenin, sehpayı kazaya boyun verenin, lanetle anılan cebabirenin, rahmet okuttu bu en küstahına. Devam ediyor efendim.
Devam et, evet, devam et.
Sabaha kadar devam etsin.
<laughs> Devam et. Neler yani, yani bu işi yapanlar sonradan ne hale gelmişler. Tabii.
Bugün varsa yoksa Mustafa Kemal, şöhretine herkes Fuzuli dellal. Alemi manadan bak da ibret al, uğursuz taliin şu gümrahına. Haddi yok alçakça derde girenin, sehpayı kazaya boyun verenin, lanetle anılan cebabirenin, rahmet okuttu bu en küstahına. Çok kişiye şimdi vatan mezardır, herkesin beladan nasibi vardır. Selamete eren pek bahtiyardır, bu şebi yeldanın şen siyahına. Milliyet davası fıska büründü, ridayı diyanet yerde süründü. Türk'ün ruhu zorla asi göründü, hem peygamberine hem Allah'ına. Sen hafiyelerle dem sürdün ancak, bunlar her tarafta kurdu salıncak. Eli yüzü kara bir sürü alçak, kement attı dehrin mührü mahına.
Bu, bu itler nedense bana salmadı. Belalıydı başım kimse almadı. Seyrandan başka da bir iş kalmadı. Gurbet ellerinin bu seyyahına. Hoş oldu cilvesi cumhuriyetin, tadı kalmamıştı meşrutiyetin. Deccala zil çalan böyle milletin, bundan başka çaresi yok ıslahına. Lakin sen sultanım Gavs-ı Ekbersin, ahiretten bile himmet eylersin. Çok çekti şu millet murada ersin, şefaat kıl ey şahım medet hahına.
Evet. Neler yaptılar, ne, nerede durdular maalesef öyle oldu.